Arkadaşlar tekrar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Philips akıllı Android T V'mizde araba yarışı performansı yapacağız. Oğlum Arda sizler için oynayacak. Oyunu başlattı.
Ay.
T V kumandasını bayağı ele alıştı. Bakalım Arda bu oyunu nasıl oynuyor.
Allah.
Görüntü gayet net. Grafikler falan gayet net bir şekilde izleyebiliyoruz şu an.
Baba. Oyunda şu an oyun oy şey ekranda bulanıklık olabilir çünkü yağmur yağıyor şu anda. Evet. Bak, bak şu anda yağmur yağıyor gördüğünüz gibi. O dinozor var ne? Son, sonuncu oldu. Herkes gitmiş. Yani diğer bölümlerde çok iyiyim ben.
Bir bölüm daha aç bakalım Arda.
Ha bir de bu puanla atlıyorsun ya. Bir bölümü kazandığın zaman diğer bölümü geçemiyorsun. Yani puanlar lazım. Birinci bölümün deneyeyim bakalım nasıl olacak. Balık sürekli gözüme takılıyor. Her zaman çıkıyor. Bir
Evet Arda, gayet bir performans sergiliyorsun.
ya altıncıyım. Ben birinci bölümü nasıl geçtim? Beşinci olarak geçtim.
Te- te- telefondan oynamak gibi olmuyor.
Evet, evet. Ben zaten zaten ben bunu işte zaten ben bunu ben zaten bunu zaten hiç oynamadığım için kötü oynuyorum.
Aslında bir oyun konsol almak lazım. Oyun kolu alalım sana.
Yani telefonda hiç oynamadım ki.
Oynamadın mı? İlk defa televizyonda mı deniyorsun?
Evet, ilk defa. Normalde hep görüyordum telefonlarda. Televizyonda da oyun yüklerken takıldı gözüme. Çok iyi bir oyun. Allah. Şu anda yağm olsaydı arkaya yağ atardım ama önümde birisi varsa onu şey atayım diyecektim ama iskelet attım. Ben bu birinci olurum.
Neyse arkadaşlar, yorumlara, yorumlara sorularınız varsa yorum ekleyebilirsiniz. İyi seyirler diliyoruz.